Evet, Kasım ayına giriş yapıyoruz ve dedik ki Kasım ayında ekonomiye bomba düşüyor. Çünkü Boğa burcunda bir dolunay var Kasım ayında. Evet, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayı enerjilerini anlatacağım bugün sizlere ama öncesinde bir duyurum var. Şimdi bu videoyu dersten çıkıp geldim, öyle çekiyorum sizlere. 25 Ekim'de ilişkiler eğitimimiz başlıyor. Sinastri, Kompozit, Davison ve Drakonik harita olarak 4 harita incelemesi, ilişkiler nasıl yorumlanıyor? Sinastri biliyorsunuz her türlü ilişki için geçerli. İş ortağınız, partneriniz, anneniz, babanız, bu kişi hayatımda neden var, neden benim hayatıma geldi gibi sorularınızın tüm cevaplarını Sinastri ile bulabilirsiniz. 25 Ekim akşamı eğitimimiz başlıyor. Instagram'dan başvuru yapabilirsiniz. Evet, Kasım ayı enerjilerine gelecek olursak, Kasım ayına 4 Kasım'da Mars'ın Yay burcuna geçişiyle başlayacağız. Çok önemli bir aydan geçeceğiz. Kasım ayı hem büyük dönüşümler gerçekleştireceğimiz hem de başlangıçlar yapacağımız bir ay olacak. Çünkü Kasım ayında hem gezegenlerin çoğu retroya başlayacak, Merkür, Jüpiter retroya başlayacak, Satürn ileri hareketine başlayacak. Bu da demektir ki 3 gezegenin S pozisyonunu göreceğiz. Yani 3 gezegen durağan pozisyonda olacak Kasım ayında, hayatlarımızda kalıcı başlangıçları ve kalıcı dönüşümleri beraberinde getirecek. Şimdi Mars'ın Yay burcuna geçişi inanç savaşlarını evet beraberinde getirecek. Çünkü yay inançlar demek. Aynı zamanda uluslararası işler, yurt dışı bağlantılı konular, Yay Jüpiter yönetiminde bir burç. Belli ki Mars'ın bu geçişi alttan Jüpiter enerjisi aldığı için bazı şeyleri hayatımızda büyütecek, değil mi? Yani Akrep'te gücümüzü ortaya koydu, ispatladı ve şimdi onun bir devamı gibi düşünebilirsiniz. Ve Mars Yay geçişi bizlerde ateş elementi bir burçta olduğu için tabii kendi doğasını çok rahat sergileyecek Mars burada. Hayati kararlar alabiliriz. Uzun vadeli hedeflerimizi yeniden yapılandırma fırsatı verecek bize. Çünkü Yay burcu uzakları, uzun vadeli hedefleri temsil eder baktığımız zaman. Mücadele ve eylem gezegeni olan Mars burada eylemlerimizde büyük bir iyimserlik, coşku, macera ruhunu beraberinde getirirken fakat Uranüs karşıtlığı sarsıcı olayları da beraberinde getirecek. Çünkü Mars Yay'a 0 derece girdiğinde Uranüs ikizlerde 0 derece retroda olacak. Yine bir 0 derece karşıtlığı görüyoruz. Bu da bizlere bir şeylerin başladığını gösterecek. Evet, inanç savaşlarının başladığının fragmanının bir altını çizecek 2026'nın.
Çünkü bizler solar döngüler gelmeden 2 ay öncesinden enerjisini gösterirler. Dolayısıyla Ocak'ta yaşanacak bir olayın Kasım'da enerjisini alırız. Kasım-Aralık ayları 2026'nın fragmanını yazacak bizlere. Enerjilerimiz, inançlarımız, felsefi konular, yüksek eğitim, öğrenim, aynı zamanda Mars yayda Uranüs karşıtlığında eğitimle ilgili ani beklenmedik haberleri beraberinde getirebilir. Yay enerjisi bizlere girişimde cesaret verecek tabii ki. Ama bu kombinasyon olarak düşündüğümüzde Uranüs karşıtlığında risk almaya çok dikkat edelim. Çok dürtüsel bir enerji. O yüzden bu riski alıyorum ama gerçekten uzun vadede bana bir fayda getirir mi? Yoksa bunu bir hevesle mi yapıyorum sorusunu kişisel hayatlarınızda kendinize mutlaka sormalısınız. Eylemlerimizde stratejik davranışların eksikliğini göreceğiz. Hedeflerimizde sürekli bir değişkenlik görebiliriz. Çünkü Mars değişken bir burçta. Dün bir şeye karar verip bugün ondan vazgeçebilirsin Kasım ayında. O yüzden ne düşündüğün, nereye adım attığın, zemin çok sağlam değil yani Kasım ayında. Ekonomide öyle olacak. Çok kaygan bir zemin olacak. Ve Mars-Uranüs karşıtlığı zihinsel düzeyde ani beklenmedik problemleri, sorunları beraberinde getirirken bu etki ikizlerde olduğu için tabii ki yakın çevremizle ilgili şok edici haberler duyabiliriz. Kardeş kuzenlerle ilgili Jüpiter de retroya başlıyor. Hani Yengeç burcunda aile içinde ani beklenmedik olayları tetikleyebilir. Huzursuzluk, sabırsızlığı beraberinde getirirken özellikle iş arkadaşlarımız ve yakın çevremizle ilgili konularda düşüncesel bir saldırganlık yaratabilir. Çok zor bir ay olacak gerçekten Kasım ayı bu anlamda bizler için. Tabii ki Mars-Uranüs karşıtlığı trafiğe de dikkat etmeyi beraberinde getirecek. Bunun için özel bir video zaten yapacağız ve dolunay esnasında olduğu için boğa para demek olduğu için ekonomiyi sarsacak. Zaten bu geçiş enerjisini yavaş yavaş almaya başladık. Altın düşmeye başladı bugünden itibaren. Çünkü Neptün de balık burcuna geçti bugün. Neptün balık retrosunu Neptün Koç'tayken altın yükselir. Çünkü Güneş altın demek ve Neptün Güneş'in yüceldiği bir burçtaydı. Dolayısıyla altında bir yükselme görmüştük yaz aylarında. Şimdi tam tersi Uranüs'ün boğaya dönmesiyle, Neptün'ün balık burcuna dönmesiyle altında düşüşler göreceğiz. Tabii ekonomik piyasalar sallanacak biraz. Uranüs ikizlere böyle dijital paraya doğru da gittiğimiz için tabii ki fiziki altın çok önemli olacak. Artık ülkemiz hangi para birimini seçerse 2026'da ona geçiş yapacağız. Ama kağıt paranın önümüzdeki dönem artık yok olacağını söylemek çok da zor olmaz bu dönem için.
Ama Şubat ayına kadar altının bir düşüşünü göreceğiz. Şubat ayında Neptün tekrar Koç'a geçecek. Nisan ayında Uranüs tekrar İkizler'e geçecek ve şu anki ilk 5700 civarıydı sanırım. O bandı yakalamaya Mayıs ayına kadar devam eder yükselişine. Şubat'tan sonra yükselir demek istiyorum kısaca. Şubat'a kadar altın düşüşte olabilir. Ve tabii ki Uranüs-Mars karşıtlığı, İkizler, Yay aksı, Bitcoin gibi piyasaları da sarsacaktır. Ekonomik anlamda cidden yatırım yapılacak bir ay değildir. Kasım ayı olanı korumak çok daha kıymetli olur. Ve 7 Kasım'da Venüs Akrep Burcu'na geçecek ve ilişkilerde bir dedektiflik dönemi başlatacak. Venüs'ün Akrep geçişi ilişkiler açısından çok önemli ama tabii ki piyasalar açısından da önemli. Akrep sonuçta ortaklı işlerimizi yöneten bir burç. Ortaklı işlerde krizler çıkabilir, anlaşmazlıklar çıkabilir. Son derecelerine doğru zaten Uranüs'le bir kare yapacak, orada bir sarsıcı etki yine ekonomiye getirecektir diye düşünüyorum ama ilk geçtiğinde Allah'tan en azından kare yaptığı bir gezegen yok. Bu Venüs'ün ama ilişkilerde ciddi anlamda zorlayıcı enerjiler getirebilir. Değer algınızda derin bir dönüşüm yaratacaktır. Tabii ki ikili ilişkilerde yüzleşmeler ve yoğun enerjileri beraberinde getirecek. Çünkü Merkür retroya giriyor efendim. Merkür 9 Kasım itibariyle durağan pozisyonda olup 11 Kasım'da retrosuna başlayacak Yay burcunda ve Merkür de Yay burcuna 29 Ekim'de geçiş yaptı. Mars arkasından geçiş yaptı. Merkür-Mars kavuşumda ilerliyoruz. Ekim'in ortasından beri böyle ilerliyorduk zaten. Akrep burcundalardı. Şimdi de Yay burcunda beraber ilerleyecekler. Dolayısıyla Mars-Uranüs karşıtlığında aslında Merkür-Uranüs karşıtlığı da var. Bunu da söyleyelim. Unutmadan es geçmiş olmayalım. Sözlerimiz çok kıymetli, yani yaptığımız eylemler, düşünceler çok kıymetli. Ve Merkür'ün retrosunda tabii ki geçmişten gelen ilişkilerle tekrar bir yüzleşme yaşayacağız. Merkür yayda zararda çalışıyor. Zararda çalıştığı için anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları ve alttan Jüpiter enerjisi tabii ki büyüyen bir enerji. Söylediğin sözün çok kavgaya dönüşmesi, ciddi anlamda Venüs'ün de Akrep'te olmasıyla birlikte geçmiş ilişkilerde bir hesaplaşma yaşayacağız. Ve zaten Boğa burcundaki dolunayda Venüs terazide olacak ama karma asteroidi ile aynı hizalanmada olacağı için hala Neptün balık, Satürn balık karmik ilişki çıkışlarına devam ediyoruz.
Ve gelelim Akrep enerjisi. Tabii ki Venüs burada zararlı bir konumda çalışabilir. Kıskançlık, sahiplenme, manipülasyon etkisini de artıracak. Dolayısıyla Plüton karesi altında ilerleyecek burada. Girer girmez bir Plüton bir kare yaptığı gezegen yok demiştim. Orayı düzeltelim. Çünkü Plüton Kova, Venüs Akrep bir Venüs Plüton karesiyle de Kasım'ın ilk haftası başlıyoruz. Aslında çok sert enerjiler var Kasım'ın ilk giriş enerjilerinde. Ama biz bu Kasım'ın ilk girişinde ani hızlı yaşadığımız tüm olayları Kasım sonu idrak edeceğiz. Merak etmeyin, çünkü Kasım sonunda Merkür Akrep Burcu'nda retrosuna devam edecek. Yaydan Akrep'e geçecek. Orada bize bir hem Ekim'i hem de Kasım'da yaşanan olayları idrak için fırsat verecek. İlişkilerimizde güç savaşlarından kaçınmamız gerekiyor. Venüs Akrep transitinde özellikle ve de arada Merkür retrosunda anlatmış olduk. Bu ayın en önemli göstergelerinden bir tanesi de gezegenlerin dedik ki durağan pozisyonda olmaları. Tabii ki kişisel hayatlarımızda yoğun bir enerji getirirken dışarıdaki olayların da artık kesinleştiğini bize getirecek aslında Kasım ayı. Zaten Satürn balık, Neptün balık bizlere kaosun içinde düzen kurmayı öğrettiler son bir yıldır. Kime sorsam 2025 çok zor geçti. Evet, biliyoruz, çok zor geçti. Bizler bu işi yapıyoruz, enerjileri yönetiyoruz ama bizler için bile çok zor geçti. Gerçekten çok yorgunuz. <laughs> Yani bugün hatta Instagram'a yazdım, 2025 için çok yorgunuz yani. Ama kaosun içinde düzen kurduk. Çünkü balık kaos demek olduğu kadar hayalleri gerçekleştirmek demek. Evet, bir takım çok zorluklar yaşadık ama her birimiz de hayallerimizi gerçekleştirdik diye düşünüyorum. Özellikle Şubat ayında evet olmak istediğim yer burası diyecek pek çok kişi. Şükredeceksiniz yani bu kaosun ortasından kendi hayallerinize doğru gittiğinize. Bu biliyorsunuz benim kitap başlığım ama söylemeye devam ediyorum. Benim için çok güzel bir cümle. Kaosun ortasında düzen kurduk gerçekten. Evet ve Merkür'ün Yay burcundaki retrosu 11 Kasım itibariyle başlamış olacak. Tabii ki burada zararda çalıştığı için iletişimimizi yavaşlatacak dedik. Planlarda aksama, işte düşüncelerde dağılma, Mars'la birlikte bir gerileme yapacak. Dolayısıyla burada da felsefi konular, yurt dışı planları ile ilgili aksaklıkları beraberinde getirebilir. Din savaşları göreceğiz. Zaten Neptün Koç'un hazırlığı bu. Çünkü Şubat ayında ikinci kez Neptün-Satürn kavuşumu göreceğiz ve ciddi anlamda inanç savaşlarını başlatacak bir kavuşum olacak. Burası onun fragmanı, başta söylediğim gibi. Dini yerlere saldırılar göreceğiz tabii ki Kasım ayında Mars yayda olduğu için, Merkür de yayda retro yaptığı için pek çok dini liderin de gerçek yüzlerini göreceğiz. Çünkü o Merkür Akrep'te de gerileyeceği için ifşa olacak pek çok olayı da beraberinde göreceğiz. Venüs çünkü Akrep'te.
Ve aslında Merkür'ün de retrosu dedik gibi ay başındaki o kaosu aslında ay sonu bir içgörü, analitik bir gözlemle çözümleyebileceğiz. Ve dedik ki Jüpiter retrosuna başlayacak, durağan pozisyonda olacak 11 Kasım itibariyle 19 Kasım gibi de tam olarak retro hareketine başlamış olacak. Mart'ın 15'ine kadar retro yapacak bu Jüpiter. 15 Mart'ta 14 derece Yengeç burcundan sıçrayacak. Burası da Yengeç'te yüceldiği bir nokta olacak. Asıl sıçrayışlarımızı orada göreceğiz ama bugün bu gerileme bizlere durağan pozisyonu veya gerilemesi, duygusal güvenlik, ailevi konularla ilgili Jüpiter Yengeç Mayıs ayından bu yana yaşadığımız olaylarda bir analiz getirecek. Ben gezegenlerin retrolarını çok severim. Derslerimde de böyle anlatıyorum. Ben hayatımda tüm ödüllerimi Satürn retroda aldım. O yüzden gezegenlerin retrolarını bekliyorum yani dört gözle. Jüpiter retrosu da dört gözle beklediğim bir retro gerçekten. O yüzden tevekkür etmek demektir aslında gezegen retroları. Geçmişe bir gideceğiz, tevekkür edeceğiz. Aile, kökler, yuva alanlarında çözülmemiş problemleri tekrar çözebilmemiz için fırsat tanıyacak Jüpiter retrosu burada. Ama Jüpiter milletleri de temsil eder. Mars-Uranüs karşıtlığında Kasım ayında milletlerin devlete karşı olduğunu da bizlere gösterebilir. Bir isyan başlatabiliriz bu anlamda. Bizim ülkemizde ciddi anlamda önümüzdeki dönem çok zorlayıcı enerjilerle karşılaşacak bu alanda. Ve Jüpiter yengeçe geçerken demiştik ki aslında liderlerin dublör kullanması demektir. Pek çok liderin zarar görmemek için kenara çekildiği veya yerine birisini bulduğu bir dönemi de beraberinde getirecek Jüpiter retrosu. Aynı zamanda bu retro büyümeyi, Jüpiter çünkü büyüyen bir enerji. Ev almak, arsa almak, çünkü yengeç dördüncü evimizi yönetiyor. Ailevi konularda da büyüyen bir enerjide daha Mayıs'tan bu yana yaptığınız hatalar varsa, işte keşke bu evi almasaydım, keşke bu yatırımı yapmasaydım, keşke bu arsa dediğiniz oralarla yüzleşmeleri getirebilir. Ama annelik açısından bakarsak biraz anneliğimizi de sorgulatacak bir enerjiyi de beraberinde getirebilir ve hemen sonrasında da 20 Kasım'da Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Akrep Burcu'nda gerçekleşen yeni ay bize rahat nefes aldıracak mı derseniz küllerimizden yeniden doğacağız. Akrebin arketipi bu ama gerçekten bu yeni ayda küllerimizden doğacağız. Neden? Çünkü bu yeni ay Satürn ve Neptün balık kavuşumundan üçgen bir açı alacak. Dolayısıyla Hepimiz hayatlarımızda o yeni başlangıç enerjisini yapılandırmak için güç bulabiliriz aynı zamanda. Ve bu kavuşum, yani bu yeni ay enerjisinde yine Uranüs çok devrede. Ani ve beklenmedik olayları beraberinde getirecek. Çünkü Uranüs karşıtlığında bir yeni ay gerçekleşecek. 28 derece Akrep'te, 29 derece retro Uranüs'e karşıt olacak. Merkür Akrep'te retro olacak. Yeni ay gününde Venüs Akrep'te olacak, Lilith Akrep'te olacak. Bu dizilimde bir yeni ay gerçekleşiyor. Ciddi anlamda Kasım tarih yazacak bir ay diyebiliriz. Hayatlarımızda unutulmaz dönüşümlere, unutulmaz yeni başlangıçlara imza attıracak. Belki bizler bile şaşıracağız bu nasıl oldu. Çünkü üçgen açı nasıl oldu anlamadığımız ama ilahi planın desteğiyle olduğunu içsel olarak bildiğimiz açılardır. Ve yeni ay esnasında kuzey-güney ay düğümlerimizde yine üçgen ve sekstil açılarda ilahi kader yönümüzün değişmesinde desteklendiğimiz bir yeni ay olacak. Ama ASC'sinde Yay burcu olduğu için ve Mars ASC'de olduğu için tabii ki yine tüm bunlar bir savaş agresyonuyla gelebilir. Ama şans gezegeni de yayda olacağı için yeni ay esnasında çok şanslı bir yeni ay bizleri bekliyor. Ama akrep krizlerle gelen dönüşüm ve güç demektir. Evet, belli krizlerden geçeceğiz Kasım ayında ama günün sonunda bence bayrak sallayacağız. Evet, güzel bir yeni ay bizleri bekliyor ama dediğim gibi zorlayıcı enerjileri var. Çünkü Uranüs karşıtlığında olacak Kasım ayının 20'sinde. Bunları tek tek videolar yapacağız zaten. Tek tek burçlar bazında da konuşacağız. Ve dedik ki Uranüs Boğa burcunda retrosuna başlayacak. İkizlerdeki retrosunu 8 Kasım itibariyle bitirecek. Boğa'daki retrosu geçtiğimiz 7 yılın kapanışını yapacak bizlere. Hem ekonomik bazda hem de ilişkisel bazda. Çünkü Boğa'yı Venüs yönetiyor. Hem ilişkileri hem de ekonomide bir çözülmemiş konuları tekrar gündemimize getirecek ve onları çözmemizi isteyecek. En çok enerjiyi de tabii ki her zaman olduğu gibi sabit burçlar alacak Uranüs'ün boğa geçişinden ve 22 Kasım'da Güneş Yay burcunda ilerlemeye başlayacak. O akrebin kriz dönüşüm enerjisinden çıkacağız. Daha iyimser ve genişleme duygusu, arzusu içimizde olacak. Hemen yeni ayın arkasından Güneş burç değiştirecek. Çünkü son derecelerde gerçekleşen bir akrep yeni ayı olacak. Vizyonumuzu netleştirme, işte burada yeni ayın o başlangıç enerjisini yeni aydan 3 gün sonraki o hilal fazında Güneş Yay burcuna geçmiş olacak ve Jüpiteryen bir enerji olacak. Bu anlamda güzel. Kasım'ın son haftası çok güzel ama Kasım'ın son haftasına kadar biraz zorlanacağız. Evet, Kasım ayı enerjilerini genel olarak yorumlayacak olursak Çok gezegenin hızını kesip yön değiştirdiği bir ay olacak. Burada içsel rehberliğimiz akrep enerjisinde bir ay olacağı için çok önemli. Sezgiler çok önemli. Su gruplarında bir üçgen var. Merkür, ondan sonra Satürn ve Neptün arasında. Bu zaten bize içsel konuşmalarımıza güvenmemiz gerektiğini getirecek. Duygusal sorumluluk, Jüpiter ve Satürn'ün durağanlıkları, duygusal yüklerimizi, ailevi yüklerimizi yine burada abartma eylemlerimizi de ortaya çıkartabilir veya abarttığımız yerlerle yüzleşmeyi beraberinde getirebilir. Başkalarının yükünü üstlenmek yerine kendi duygusal ihtiyaçlarına odaklanacaksın Kasım ayında. Akrep Boğa aksı her zaman için kriz demektir. Ekonomik kriz evet gündemde olacak ama Boğa ben demektir. Dolayısıyla boğa bencil bir burçtur. Akrep biraz daha başkalarını ilgilendiren bir burçtur. Burada başkalarına Satürn de retrosunu bitireceği için umuyorum hepimiz artık kendi sınırlarımızı çizmeyi öğrendik ve bu alanda artık bunu maddede, tezahürde görmek isteyecek sistem bizden. İlişkilerimizde güç dinamiklerini yeniden yapılandırmamız gerekecek. Venüs'ün akrep geçişiyle dedik. Aslında Yengeç burcundaki Jüpiter retrosu duygusal güvenliği, yuvayı, beslenme ihtiyaçlarımızı tekrar ön plana çıkartacak. Ve zihinsel olarak bizleri aslında çok aydınlatacak bir Kasım ayı var. Mars-Uranüs karşıtlığı beyinlerimizde aslında bir ışık yakacak. Dolayısıyla Uranüs'ün zaten Plüton'a üçgen olduğunu da düşünürsek, aynı zamanda Mars'a karşıt olduğunu düşünürsek ciddi anlamda yine büyük uyanışlar ayından geçeceğiz 2025 Kasım ayında. Ve istikrarlı bir birey olma fırsatı sunacak Kasım ayı bizlere. Yani çünkü akrebin o hırsını, o azmini hissedeceğiz. Sadece bir şeyleri abartıp büyütmemek çok kıymetli olacak. Bu süreçte her zorluk nihayetinde bizi öz farkındalığımıza getirecek diyorum. Hepinize güzel, farkındalıklı, yüksek bilinçlere eriştiğimiz bir Kasım ayı diliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Tek tek hepsine yorumlar yapacağım. Dediğim gibi ilişkiler eğitimimiz var. Bekliyorum katılmak isteyenleri. Ayrıca 10 Kasım'da da tasavvuf astroloji eğitimimiz var. 8 ay sürecek. Gezegenleri ayetler bazında incelemek veya esmalar bazında incelemek, burçları yine esma ve gezegenlere göre yerleştirerek incelemek. Bu anlamda astrolojiye gönül vermek isterseniz hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.